Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel boncukların yapımını anlatacağım. Rengarenk boncuklarımız var. Bu şekilde iğne oyasıyla. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ben hemen başladım zaten, yapıyordum. Devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zürafamızı yapıyoruz. Buraya 3. zürafamın içerisine geliyorum. 2 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 tane pırpır yaptım. Yan tarafa geçiyorum. Buraya zürafamı yapıyorum. Bu şekilde buraya tekrar zürafamın içerisine geliyorum. Buradaki pırpırımın bir tanesinin içerisine geliyorum arkadaşlar. Buraya sabitliyorum bu şekilde. Şimdi buraya bir tane boncuk alıyorum. Tekrar buraya halkamın içerisine geliyorum. Boncuğumu buraya sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar buraya halkamın içerisine, zürafamın içerisine geliyorum. Buraya bir tane pırpır oluşuyor. Bu şekilde. Bir tane pırpır da yan tarafına yapacağız. Bu şekilde. Yan tarafa geçiyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ben zürafa ile birlikte yapıyorum modeli. Dileyen altına önce zürafasını gidebilir. 2 ve 3. 3 tane zürafa yaptık. Buradaki 3. zürafamızın içerisine geliyorum. Buraya 2 tane pırpır yapıyorum.
1 ve 2. 2 tane pırpırımı yaptım. Tekrardan buraya zürafamı yapıyorum. Buraya geri geliyorum zürafamın içerisine. Buradaki pırpırımın tepesine geliyorum. Buraya şimdi boncuk takacağım. Buradaki pırpırımın içerisine geliyorum arkadaşlar. O şekilde oraya sabitliyorum. Bu şekilde tekrar buraya zürafamın içerisine geliyorum. Buraya halkamız oluştu. Pırpırımız oluştu. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Buraya tekrar zürafamızı yapıyoruz. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Ben birkaç tane yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, burayı ben kesmek istemedim. Şimdi köşeyi de beraber yapalım. Buraya pırpırımı yapıyorum tekrardan zürafamın içerisine. İki tane pırpırımızı yaptık. Burayı ben bu şekilde içerisine kıvırıyorum. Köşe yapmada zorlananlara da fikir olur. Bu şekilde. Şimdi buraya geliyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum.
Buraya bir tane, araya zaten bir tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Her modelimizin arasına. Şimdi buraya bir tane zürafamın içerisine geri geliyorum. Buradaki pırpırımın tepesine geliyorum. Bir tane yeşil alalım. Bu şekilde zürafamı buraya içine geliyorum. Buraya bir tane pırpır oluşuyor zaten. Bu şekilde bir tane pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde köşeyi döndük. Buraya bir tane zürafa yapacağım. Buraya zürafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben köşeleri bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Çok güzel oldu. Hiç belli bile olmuyor denecek gibi. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Köşe yapmayı da bilmeyenler için anlatmış olduk arkadaşlar. Allah'a emanet olun.